Merhaba arkadaşlar, ben Hasan, BOMO BRO'S kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Yasuo oynamaya çalışacağız orta koridorda.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Bakalım nasıl bir video çıkacak. Evet, hemen minyonlar harekete geçti, biz de orta koridora doğru geçtik. Birazdan skill'lerinden bahsetmeye başlarım. Karşımıza Fizz geldi.
Atalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Garen de çalıda takılıyor. Ne alakaysa bilemedim şimdi.
Benim mi öldürdün? Dene bakalım.
Heh, ne alaka şimdi sen buraya geldin ki yani?
Onurumla ölürüm.
Senin ne işin var burada? Challenge mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun arkadaş? Hemen birinci skillinden bahsedeyim size Yasuo'nun.
Suçlulara uyku haram.
Kılıcımızı ileri doğru sallıyoruz. İki kere e, rakip minyona ya da rakibe denk getirirsek bir hortum açılıyor. Evet, şu an açıldığı gibi. Böyle bir rüzgar var etrafımızda. Gördünüz, attık ileriye doğru hortumumuzu.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Şu an Jax kuleye doğru girdi orada. Garen gidiyor mu? Yok, hala çalda bekliyor. Hiç oraya gitmeye niyeti yok. Yani geri çekildi diyorum ama çok bir mantıklı oynayacağı benzemiyor zaten.
Bu yoldan dön.
Herhalde trollemeye girmiş arkadaş. Yine hortumumuz açıldı. Bu arada hortumu atıyoruz. Ulti skillimizde havaya fırlattığımız kahramana havada combo yapıyor diyebiliriz kısaca. Şöyle yukarı gideceğim mecburen.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Bizim Garen trollüyor. Jax orada. Hemen Jax'a bir saldıralım. Şöyle tutuşturumu bıraktım. İkinci ilk skillimle şu an hortumum açık. İçinden geçme skillimizi de kullandık.
Bu yoldan dön.
Hortumumuzu attık. Düz vuruşlara, minyonları çok fazla. Oradan hemen çıkmam lazım. Tutuştur da yedim. Tamam, çok güzel. Oradan minyonun herhangi biri bir tane daha vursaydı yatacaktık.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
<laughs> Kaçabildik oradan.
Onurumu kaybediyorum çok.
Üçüncü skillimiz sayesinde. Bu arada pasifinden bahsetmedim ben size. Hareket ettiğimizde bu ismimizin altında beyaz bir ibre var. O ibre doluyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
O ibre işte fullendiğinde de canavar veya rakiplere rakiplerden hasar aldığımızda kalkan veriyor bize. Full olduğu zaman. Şimdi de Garen yukarı doğru gitti. Bu neyin kafasını yaşıyor ben anlamış değilim.
Suçlulara uyku haram.
Herhalde oradaki yengeci kesiyor. Enteresan bir karakter.
Şöyle evet, tutuşturu yedik zaten. <laughs> Gelir gelmez tutuşturu attı. Şöyle düz vuruşlara dönmeye çalışıyorum. Hortum isabet ettiremedik. Maalesef şeyi yedik. Çok güzel. Uh, yine <laughs> son anda kurtulduk oradan. Orada ultisini yedik Fizz'in.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Fizz bizim hortumdan zıplayarak kaçtı orada. Ama milim canla kaçmayı başardık oradan. Kill de bizde kaldı.
Eve giden yolu arıyorum.
Şu an iki tane kill cebimizde. Şöyle mecburen yukarı doğru gideceğim çünkü Garen yine ortada. Enteresan. Neyse. Evet, ilk skillimizden bahsettik. İkinci skillimiz duvar açıyor. Kısacası bariyer.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Belirlediğimiz yöne doğru atıyoruz. Önümüzde karşıdan gelen şeyleri engelliyor. Şöyle hemen yine saldırdım. Tutuşturumu da attım. Şöyle bir kere daha girdim içine. Hortumum açık. Hortumu tutturduk. Evet, ultimiz de <laughs> kısacası böyle havada adamı biçiyor diyebiliriz yani.
Artık kaçma.
Havaya e, sadece bizim bu ilk skillimizde kişinin havaya fırlaması değil, yani havada olması yeterli. Nasıl çıktığının hiçbir önemi yok. Kahraman havadayken ulti skilline basarsak, yani o aralığı denk getirebilirsek
Onurumla öleceğim.
yine kombomuzu yapıyoruz. Yani illa hortum atıp havaya sıçratalım diye bir düşünceniz olmasın. Bu arada ilk itemimiz tamamlanmış. Mahvolmuş kralın kılıcı. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Onurumu kaybettim.
üç tane killimiz cebimizde. İlk itemimiz tamamlanmış durumda. Hemen ilk itemimizi aldık. Çizmemizin ilkini de aldık.
Eve giden yolu arıyorum.
Yukarı Jarvan gelmiş. Bıraktı orayı sanırım. Şöyle ilerleyelim biz de yavaştan.
Rakip takım ejderi
Evet, rakip takım varda sanırım alev ejderini kesti ki alev ejderi çok önemli bir ejderdi. Bunu vermeseler de iyiydi. Neyse, girdik şöyle.
Geçmiş geçmişte kaldı.
Evet, hortumu açık, ultisini attı. Yapma ya, ama yapma bunu ya. Orada minyonlardan hasar yedim mi acaba? Yani bu kez kaçamadık. Bilimcan'la Jarvan kaçtı. Hortum denk gelmedi orada. Hortum denk gelseydi ayarlardık, hallederdik ama olsun, sıkıntı değil, halledeceğiz.
Suçlulara uyku haram.
Şöyle orta çok kalabalık, bir oraya doğru gidelim bakalım. Bir şeyler yapabilecek miyiz?
Takımından biri katledildi.
Evet, ben gidene kadar zaten herkesi kestiler orada. Şu an buraya bastırmış durumdalar.
Evet, hepsi bende. Fizz attı. Şöyle sıçrama atmaya çalışıyorum. Ha, çok güzel yere sıçramamızı attık. Eşi de geldi yardıma. Kule zaten yanımızdaydı. Evet, Fizz burada. Evet, <laughs> beni gördü, dayanamadı muhtemelen.
Bu yoldan
üç kill'in üçü de eşi de kaldı. Güzel olsun. A D C'nin kill alması her zaman daha iyidir. Tabi <laughs> oynamayı biliyorsa. Gerçi oynamayı bilmiyorsa da eşiyle düz vuruş yaptın mı bile adam kesebiliyorsun ama tabi konum almak çok önemli.
kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Bunu da eşi videosunda anlatmış olmam lazım.
Ortaya çıktı. Takımından biri katledildi.
Daha doğrusu eşiyle ilgili değil yani herhangi bir A D C için konum almak çok önemli. Şöyle alamete geldik. Alameti zorluyorlarken <laughs> ben de Jarvan'ı orada güzel bir şekilde temizledim.
Bu
Bu arada Fizz geldi. Tutuşturdum da bu Fizz gelir gelmez tutuşturunu atıyor zaten. Kaçmam lazım. Jax'ı aldı orada Garen. Şu yemişi, yemişi. Of. Yemişi yemeseydik orada yatmıştık. Evet, Fizz bizi görür görmez kafamıza direkt tutuşturu atıyor ya.
adalet dediğin havalı bir sözlük san.
Böyle bir şey var mı? Ben şöyle geri çıkacağım. Onlar orada halleder ya da halledemez. Çok umurumda değil şu an. Orada yatmamış olmamız güzel. Evet, hemen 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 devam edelim.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Şu canımız bir dolsun. Bu kez de aşağı doğru bir gidelim olmadı Vayne'i. Bir dürtelim orada. Şu, bu arada ikinci itemimiz tamamlanmış. Statik hançer. Hemen devam ediyoruz. Eşi ton atıyor. Şöyle içine girdim Vayne'in. Çok güzel hasar attım. Tutuşturumu attım. Şu an hortumum açık. <laughs> Bir git ya derken tam bana Vayne. Ben de ona hayırdırsa diye bir hortum fırlattım. Hortum zaten onu orada işini bitirmiş oldu. Çok güzel bir şekilde orada killimizi aldık.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Hemen şunları keselim. Bir kuleye girelim. Olmadı. Gelen olur mu? Bakalım. Sanki yıkacağız gibime geliyor ama bakalım. Aha, Jax geldi. Ah, artık oradan bırakmayacağız.
Daha çare yok.
Hemen şu an hortumum açıldı. Havaya fırlattım. Ultimi çaktım. Ultimi çaktıktan sonra bu arada ben size üçüncü ve dördüncü skill bahsetmedim. Şunu... Uf. Sen nereye kaçıyorsun ya?
Kim olduğumu unut.
on tane skill yesem de orada. Bak tutuştur da attı, görüyor musun terbiyesiz?
Üçüncü ve dördüncü skill'i bahsetmeden size ulti ile ilgili bahsetmişim gibi konuşacaktım orada.
Ömrümü kaybedeli çok.
Üçüncü skill'imizi anlatayım hemen. Atılgan kılıç ileri doğru atılıyor. Bu hedefin ya da minyonların içinden geçiyor. Yeteneği her kullandığımızda bir sonraki kullandığımızda diyeyim yüzde yirmi beş e, hasarı artıyor.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Ama bir rakibe attıktan sonra sekiz saniye boyunca aynı rakibe atamıyorsunuz bu skill'i. Şu an ortaya gelmişler. Ultiden de birazdan bahsedeyim olmadı. Şöyle bir içlerine doğru girdim.
Tek bir kendim.
Orada bizim Minotaur'u kestiler. Hortum attım değer dedim ama değmemiş. Olsun. Şöyle içinden geçtik. Tamam, çok güzel. Orada tutuştur da atmıştım da. O dört kişiler burada artık muhtemelen kaçamayız. Bizim ama ar-, takım arkadaşlarım gerçekten çok yardımcı oluyorlar bana. <laughs> Ya şu A D C'ye baksana. Bak şu canlara bak, bir de şu A D C'ye bak bak. Ya dön vur dön vur, sen neyinden korkuyorsun arkadaş? Ya tövbe, bu kadar olmaz ama. Çok mantıksız oynuyor yani. Sıfır canlı adamlardan kaçılır mı ya? Üf, Garen zaten troll gibi oynuyor. Eşimiz de çok farklı değil.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanır.
Düz vuruş yap alırsın dedim. Adam düz vuruş bile yapmadı yani. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu kırmızımızı alalım.
Artık kaçmak yok.
Şu an yedi killimiz var. on beş killin yedisi bizde.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Bunları da şöyle kaç tane bırak. Ebedi kılıcımız tamamlandı. Jax burada. Fizz burada. Yine atlayıp zıplıyor şerefsiz. Yok buradan da kaçalım. Bak Fizz beni yine gördü. Yine kafama tutuştur fırlattı arkadaş. Şimdi takım çok ayrı oynuyor da neyse halledeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde devam etmemiz lazım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Bizim takım biraz enteresan oynuyor çünkü. Jax ortada, Jarvan yukarıda, Braum üst tarafta. Şöyle Jax'e doğru gidelim. Güzel. Adam gelir gelmez ulti atıyor, görüyorsunuz yani.
Bu yoldan
Tutuşturumuzu da bıraktık. Bak, gitti onda kaldı. E şöyle adamlarda son vuruşun kalmasından hiç hoşlanmıyorum ama. Hani yapacak bir şey yok. Şöyle hortumumuzu açtık. Ama çok geride oynuyor bu oyun. Şöyle, evet, biraz geri çıktık ama bir türlü ilk skill'imi denk getiremedim.
geçmiş geçmişte kaldı.
Yok. İnat etti yani adam. Tutturamadık bir türlü ilk skill'imizi ki hortumu atıp bir ulti patlatalım üstüne. Olmadı. Aşağıda şöyle Fizz'i gördüm. Bir oraya doğru gidelim bakalım.
Suçlulara uyku haram.
Evet, Garen yukarıdan sıkıştırdı. Beni de görmedi daha. Evet, şu an görmüştür.
Şöyle tutuşturumu, özür dilerim, sıçramı attım.
Artık kaçma.
Yani artık e, o kadar güçlenmeye başladı ki kahraman.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Hop. Şöyle bütün minyonlara tek attı neredeyse. Yani düz vuruşta bile kill alma kıvamına gelmek üzereyiz Yasuo'yla. Şu an Vayne orada, Jarvan orada. Vayne sağ tarafa, özür dilerim, sol tarafa doğru gitti.
Kim olduğumu unutma.
Jarvan orada tek başına. Şuraya bir totem attım, Vayne oradadır belki diye. Jarvan kaçmaya çalışıyor. Evet, Braum burada. Biz de Braum'a gidelim. Şöyle birinci skillimizi attık. Şifasını bastı. Yine hortumu tutturamadık. Yetişir miyiz? Tutuşturu attım üstüne ama tutuşturla yatmadı. Yani şu an sıçram da yok. Skillim de yetişmiyor. <laughs> Adam kaçtı o yüzden maalesef.
Kaderimi kendim çizerim.
Evet, şu an hortumumuz açık ama Braum artık orada yok. Şöyle devam edelim aşağıya doğru. Fizz kimi kovalıyor aşağıda? Kim o ya? Resmi de görünmüyor ki. Ha, Minotaur'muş.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Tamam, buraya kaçarsa alırız. Ha, yine ultiyi bana attı. Ya bu Fizz'in benimle alıp veremediğini arkadaş. Hop. Aha. Çok fazla <laughs> çok fazla koştu. Çok güzel. Yani o atlama skill orada olmasaydı onu ben alamazdım. Yine muhtemelen Garen'de kalırdı.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Güzel. Şu an koruyucu meleğimiz tamamlanmış durumda. Ama ben fight'a devam etmek istiyorum burada.
Üst kule saldırı altında.
Biraz dışarı çıksa çok güzel olacak ama şöyle bir tane vurduk. Bir tane daha vurursam hortum açılacak derken açıldı.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Şöyle havaya attım. Ultimi çaktım. Hop. <laughs> Ya bu kadar yani böyle güzel bir asist bilmiyorum, ben daha önce görmedim. Şunu da alırsak hemen anlatayım size. Bir tane daha, çok güzel. iki de iki bende kaldı.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Minotaur gerçekten orada mükemmel bir şekilde geriye fırlattı Braum'u. Bize de sadece düz vuruşla saldırmak kaldı. Jarvan geldi bu arada. Çok rahat bir şekilde almamız lazım. İki kişi. Tutuşturu da bıraktım. Sıçram açılıyor. Sıçramı attım.
Kılıcım bütün harcayacak.
Şöyle içinden geçtim. Tekrardan bende kalsın. Arkadaş tutuşturum da vardı ya. Yine gidiyor, onda kalıyor. Şöyle girdim bir tane. Ama tehlikeli orası bak. Arkadaş bu adamın tutuşturu hiç bitmiyor ha. <laughs> Ben ne zaman saldırsam bu adamın üstünde tutuştur.
Buradan hemen gönderir.
Özellikle beni bekliyor ki Yasuo gelsin, ben buna bir tutuştur atam herhalde. Öyle bir challenge yapıyor. Yasuo'ya tutuştur atma challenge'ı. Onu da bizim üstümüzde deniyor. Hemen aldık koruyucu meleğimizi.
Suçlulara uyku haram.
Şöyle hemen devam edelim.
Bizim Jax kimi kovalıyor? Minotaur sanırım. Aynen. Çok güzel. Geri fırlattı.
Bir
Tamam. Orada zaten daha Minotaur'un da almasına gerek yoktu. Şöyle hemen kırmızıya geldik.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Kırmızıyı hızlı bir şekilde alıyoruz. Zaten artık düz vuruşlarla bayağı yüksek hasar vurabildiğimiz için şunları da temizleyelim.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Hızlı bir şekilde. Evet, Vayne burada. Garen yukarıdan sıkıştıracak muhtemelen. İçinden geçme skillini ayarlayamadım yine. Hortumla aldık orada, güzel.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Jarvan orada ama kaçtı. Şöyle şuradan bir girelim.
Geliyorum.
Şu an ejderle uğraşmak istemiyorum açıkçası. Hemen şunu yengeci alalım şuradan.
Kaderimi kendim.
Jarvan burada.
Adalet dediğin havalı bir sözcük
Hortumumuz açık. Ultiye bastım orada ama Minotaur onu ileri fırlattığı için ultim işe yaramadı. Çok güzel. Onda bizde kaldı. Şöyle ultimi attım, kafasına vurdum. Yok, bu kez Minotaur aşağıya doğru fırlattığı için sıkıntı oldu ama kuleyi yıktık. Güzel. Eşi de kaldık biz. Minotaur bu kez terse doğru fırlattığı için iki kule arasında kaldık orada. Oradan çıkmam gerekiyordu. O yüzden vuramamıştım ama kuleyi yıktıktan sonra sıkıntı olmadı. Hemen kırmızımızı tazeleyelim şurada.
Onurumla öleceğim.
Aşağıda Fizz var. Fizz Garen'le takılıyor. Şöyle bir gidelim. Bizim Garen'i kesebilir mi bilmiyorum ama. Bak, bir oraya bir buraya gidiyor. Hangi taraftan gideceğini şaşırıyor insan. Oo. <laughs> Bizim şeyin Garen'in canını da bayağı düşürmüş.
Belki de yoldan
Hep sende mi kalacak son vuruş? Bir de bizde kalsın yani, değil mi? Yani gelmesem belki yatarmış bile. Evet. Master Yi kaçıyor. <laughs>
kim olduğumu
Önüne doğru sıçrama atarım böyle. Yoldan gelirsen diye vururum.
İnsanlar şey
Jarvan burada. Jax burada. Jax'in canı daha az. Bana doğru fırlatsaydım çok daha güzel olurdu ona ama olsun.
adalet dediğin havalı bir sözcük.
Herhalde onlar alır. Ben yetişir miyim bilmiyorum. Şöyle bir içinden geçmeyi attık. Garen'de kaldı son vuruş. Braum ortadan geliyor. Biz de ortadan gideriz o zaman.
Kuleye saldır.
Şöyle bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Hortumum açıldı. Tutuşturumu fırlattım. Orada ultiyi basamadım ama tutuşturla orada işimizi hallettik. Evet. Yani düz düz vuruşla dört beş tane düz vuruşla Fizz'i kesebiliyoruz.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Yani bayağı güçlüyüz şu an.
Onurunu kaybedecek çok.
<laughs> yedi K para birikmiş. Şu yomumuzu da alalım. Cıvamızı da tamamlayalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde devam edelim. on altı kill'imiz var. on tane asistimiz var.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
otuz üç skorun yirmi altısı yirmi altısında payımız var diyelim.
Kaderime
Kırmızımızı aldık. Şöyle ortadan geliyorlar. Jax'le Vayne. Bizim eşiğiyle kim var orada?
eve giden yolu arıyor.
Master Yi varmış. Şöyle hop. Bir tane daha vurursam alırım. Vuramadık. Garen vurdu. Sıkıntı değil. Arkadaş nasıl kaçıyorsunuz oradan ya? Ulti atmaya uğraşıyorum. Yoksa düz vuruşla bile yani alabiliyor şu an. Ama ben inat etmişim ki <laughs> havada ultiyle kesen. Şu an ölümsüzlüğümüz çalıştı. Biz kaçmaya çalışıyor ama yani oradan da kaçamazsın artık herhalde.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor.
Şöyle şu kuleyi, herhalde minyonlar zaten temizler kuleyi.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Jax geldi. Yok, vuramadık. Şuradaki minyonları temizleyelim.
Onurumla öleceğim.
Bu kuleyi de herhalde açar Master Yi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şu an iki inhibitör gitti. Üçüncü de gitmek üzere.
Eve giden yolu arıyor.
Zaten minyonlar şu an ortayı hallediyor. Şöyle bir işlerine atıldım. Zaten bitti oyun. <laughs> Daha gayet güzel ve eğlenceliydi bence. Bol hoplamalı, zıplamalı, havaya sıçratıp ulti atmalı oldu. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz bir beğeniyi çok görmezsiniz umarım. Şöyle herkese beğenimizi gönderdik. on sekiz, üç, on iki oynadık. iki, dört, altı, yedi tane amblem verdi. elli üç K damage'imiz var. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.